Efendim merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Serkan.
Serkan Bey, kaç yıldır çiçekçilik yapıyorsunuz?
Yaklaşık 17 yıl oldu meslekte.
Peki Serkan Bey, çiçekler ne zaman ekilmeli?
Yani çiçeklerin salon bitkilerinde ekilme dönemi biraz daha hani bahar aylarında daha yoğun ekilir. Bu mevsimlerde de işte altlardan kökleri çıktıysa toprak değişimleri yapılır. İşte gereken vitaminler ilave edilir. İşte bulunduğu bölgede eğer bitki daha hoş ve güzel görünmeye devam ediyorsa yerini değiştirmemek gerekiyor.
Peki hangi mevsimde hangi çiçekler ekilir?
Şimdi bizim salon bitkilerinde biliyorsunuz yani diğer bitkiler gibi böyle hani kişilerin bayanlar arasında çiçek değiştirdiği fide grupları var ama genelde ilk baştaki yetiştiricilik kısmı seralarda başlar. Yani bunu ev ortamında yetiştirip büyütme imkanınız biraz zordur. Bunu bayanlar da çünkü farkında. Yani menekşe, ondan sonra begonya, kalenşo gibi çiçekler ya da dikenler tacı, telgraf, bu tarz çiçekleri fide grubunda böyle dalından kırarak dikme işlemi yapabilirler. Ama çoğu bitkide bunu gerçekleştiremezsiniz. Bunlarda sera ortamı olması gerekiyor. O ortamlarda daha rahat, daha güzel büyüdüğü için bu gruplandırma adı altında söyleyebiliriz.
Havalar da soğumaya başladı bildiğiniz üzere. Peki soğuk havalarda çiçek bakımı nasıl olmalıdır?
Şu an hani yaz ve soğuk kısmında bitkiler aynı. Biliyorsunuz çiçekler bayanların çok sevdiği gibi hassas. Bu konuda şuna dikkat etmemiz gerekir. Artık pencere kenarlarında biraz daha geri tarafa almak gerekiyor. Bayanların çoğusu pencere kenarında çiçeğin daha hoş, daha güzel görünmesini kendileri de hoşlarına gidiyor. Soğuk havalarda şimdi camdan gelen sıcak ve soğuk sirkülasyonu bitkiyi etkiler. O yüzden biraz daha pencere kenarından biraz daha iç kısma doğru almaları gerekiyor. Buna dikkat etmeleri gerekir. Bir ikincisi şu hususa da dikkat etmek gerekiyor. Saksıların alt kısımlarını kontrol etsinler. Yani bitkinin kökü çıkmış mı? Alt köklerden saçakları sarkmış mı diye ona bakmaları lazım. Eğer saçakları, kök kısımları, kök uçları çıktıysa bunların bir numara büyük saksı değişimini yapmaları gerekiyor. Eğer çıkmadıysa bitkilerde de gereken gözlemde bir gelişme sağlanmadıysa yaz boyunca vitamin takviyeleri yapma lazım. Eylül, Ekim, Kasım aralıkları bu aylar bitkilerde, özellikle salon bitkilerinde vitamin takviye uygulama aylarıdır.
Bunları uygulayabilirler. Sularına dikkat etsinler. Bu aşamada işte ceyranda falan kalmasına maruz kalmasın. Ona dikkat etsinler. Başka da bir husus yok.
Peki vatandaşlarımıza önerebileceğiniz çiçekler var mıdır?
Genelde şimdi biliyorsunuz salon bitkileri ev ortamında güzel göründüğü kadar bir nevi insan sağlığına faydası da var. Bu konuda şunu söylemek isterim. Hani kendi yatak odalarında, uyudukları odalarda bulundurmasınlar ama diğer evin diğer ortamlarında bulundurabilirler. Biliyorsunuz bitkiler geceleyin oksijeni alır, karbondioksit verir. Gündüz de bunun tam tersini yaparlar. Şimdi yapılan ortamlarda ve ev şartlarında pimapen oldu kullandıkları için yani bırakın havayı, ses bile geçirmiyor artık. Bu yüzden ortamda kuru bir ortam sağlanıyor. Yani insan sağlığında bunu sabah uyandıklarında da falan insanlar hisseder. Genizlerinde falan böyle bir kuruluk hissederler. En büyük yardımcı olarak da işte salon bitkilerinde, saksı çiçeklerinde bunun faydasını göreceklerdir insanlar. Özellikle işte Benjamin'dir, yapraklı gruplar biraz daha bu sirkülasyonu daha iyi verir. Çiçekli kısımlarda pek bunu gözlemleyemeyiz ama işte Benjaminler özellikle bu radyasyon kısımdaki emici özelliği de vardır mesela kaktüslerde olduğu gibi. Bunu hani belki birçok yetiştirici, çiçek seven arkadaşlar bunu bilmeyebilir. Bunu da bu şekilde aydınlatmak isterim. Benjamin grubu dediğimiz onlar internetten de bakabilirler. Benjamin ficus diye geçer. Bu bitkileri de evlerinde bulundurursalar daha güzel, faydalı olacağına inanıyorum.